Herkese selamlar arkadaşlar. bir Aralık Perşembe İddaa tahminleriyle Winners T V'de beraberiz. Perşembe günü için bir tane kupon önerim olacak sizlere. Çarşamba günü için de gene Dünya Kupası'ndan bir kupon hazırlayıp çarşamba videomuzu yayınlamıştık. Ee, Perşembe videomuzu da hemen bu videonun arkasından yayınlıyoruz. Böylelikle sizlere de birkaç farklı opsiyon sunmak istedim. Ee, dileyenler çarşamba, perşembe karışık bir kupon da alabilir. Ayrı ayrı videomuzu izleyip kuponlarımızı ya da içinize sinen bahislerimizi değerlendirebilirsiniz. Perşembe günü özellikle Euroleague var. Euroleague'de de e, güzel gidiyoruz. Geçen Perşembe ve Cuma günü şöyle göstereyim. İki tane kuponumuz geldi üst üste. Formdayız orada da. Hazır orada formdayken ve Anadolu Efes'i bu kadar yakından takip ediyorken e, Anadolu Efes'ten kuponuma yer vermek istedim Anadolu Efes maçından. Bu yüzden Anadolu Efes ile beraber günün Dünya Kupası'nın öne çıkan Costa Rica Almanya maçını da alıp birlikte bir kombin yapmak istedim arkadaşlar. Sizlere de bunu paylaştıracağım. Aklına yatanlar e, burada değerlendirme altına gidebilir. Şöyle bir maçlarımıza bakarsak Anadolu Efes Olympiakos, bu arada e, bu videoyu biraz daha kısa tutup maçları anlatıp e, geçeceğim. O yüzden de çok uzun uzadı olmayacak. Çarşamba günkü videomda zaten hem WhatsApp'la alakalı neler yaptığımızı, Dünya Kupası'ndaki performansımızı paylaştım. Bu videoda da doğrudan biraz tahminlerimize gidelim istedim. Anadolu Efes Olympiakos'la karşı karşıya geliyor. Anadolu Efes sezonu, yani Euroleague sezonu kötü başlamıştı ama son üç maçta toparlandı. Barcelona galibiyeti, Milano deplasmanı ve Bologna deplasmanı geçen hafta Euroleague'de çift maç haftasında İtalya'da ikide iki yaptı Anadolu Efes ve böylece galibiyet serisini üç maça çıkarttı. Anadolu Efes için gerçekten de bu önemliydi. Zira olası bir iki mağlubiyet onlar adına bayağı bir sıkıntılı olabilirdi sezon genelinde. Bunun zorluğunu yaşayabilirlerdi. Larkin'in yokluğuna rağmen hala iyi bir şekilde gidiyor Anadolu Efes. Belli bir hücum kalitesi olan bir takım ama e, Milano maçı haricinde bu sezon Euroleague'de gördük ki savunmada da hala sorunları var ve sorunlarını çözemiyor. Olympiakos da e, ligde son maçlarda biraz formda diyebiliriz. Son dört maçında üç galibiyet çıkarttılar. Sadece İsrail'de Maccabi deplasmanında doksan seksen dört kaybettiler. Son maçta iç sahada Alba Berlin'i mağlup etmeyi başladı, başardılar. Özellikle Olympiakos Euroleague'de tempolu oynayan üç dört takımdan biri diyebilirim. Sasha Vezenkov benim çok beğendiğim bir oyuncu. E, takımına önemli bir katkı yapıyor. Burada da Anadolu Efes karşısında da kazanmak isteyecekler. E, özellikle iki takımına baktığımızda tempolu oynamayı seven, hücum gücü yüksek takımlar. E, kendisine karşı hücum oynayan takımlara karşı da savunmada zorlanan ekipler. Anadolu Efes zaten savunma performansı sıkıntılı. Olympiakos'ta özellikle deplasmanlardı ki bu sezon Euroleague'de son dört maçında üç deplasmanında doksan sayı civarında sayı yediklerini görüyoruz. Burada Anadolu Efes karşısında da bence yine potalarında bayağı bir sayı görecekler. Güzel ve tempolu bir karşılaşma bekliyorum. Anadolu Efes'i üç maçtır değerlendiriyoruz aslında. Hem Barcelona maçında değerlendirdik. Milano ve Bologna maçlarında da değerlendirdik ve bizi üzmemişti. üç maçta da kazandırmıştı. Farklı farklı tercihlere gitmiştik. Bugün içinde Olympiakos karşısında ben toplam sayı bareminin aşılmasını bekliyorum. Tempolu, keyifli bir karşılaşma olması çok muhtemel görünüyor. Toplam sayı yüz altmış iki buçuk üst. İddaada bir kırk altılık bir oranı var. Benim bu karşılaşmadaki ana bahisim bu olacak ve sizlere de bunu önereceğim. Avrupa'dan oynayanlar dilerlerse tekten de bunu deneyebilirler. İddaada M B S iki. Tabii ki M B S demişken birkaç cümlede söylemek lazım İddaa ile alakalı. Aslında son birkaç videomda hep atlıyorum. Söylemeyi düşündüğüm bir şeydi. Şu an ekranda karşımda görünce aklıma geldi. Söyleyeyim, gerçekten de İddaanın artık yaptığı şeyleri akıl sırrı erdirmek zor görünüyor. Bu M B S kuralı zaten oranlar çok düşük açarken oranlar bunlar yetmiyormuş gibi saçma sapan M B S kuralları getirdiler. Dünya Kupası'nda M B S ikiye gittiler. Son günlerde eleştiriler çoğalınca tek maç açmaya başladılar. Böyle şey maçları çift maç açıyorlar, favori maçları. Ama basketbolda özellikle bir basketbol keyfimiz var. Euroleague, N B A gibi liglerde M B S iki açılıyor. Yani canlı bahisi bile M B S iki açılıyor. Dünyanın hiçbir yerinde yok ve bana göre dünyanın en kötü İddaa şirketi bizim ülkemizde. Yani bu kadar kötü bir İddaa şirketi yönetilemez diye düşünüyorum. Bu yüzden de insanlara şunu diyorlar işte ya yabancı sitelerden oynuyorlar vesaire. E siz böyle yaparsanız insanlar da gider bunu oynar. Cebindeki parayı size vermek zorunda değiller. Bu kadar açgözlü olmaya da gerek yok diye düşünüyorum. Yani o yüzden bu iddaanın saçma sapan politikaları yüzünden mesela Anadolu Efes Olympiakos maçını iddiadan oynayan dostlarımız tek maç alamıyor. Yanına maç koymak zorunda kalıyor. Ama Avrupa'dan oynayan dostlarımız tek maç almak isterlerse ki bunun oranı bir altmış beş bir yetmiş bandında olur Avrupa'da, tekten bu şekilde deneyebilirler. Öte yandan Dünya Kupası'nda da günün öne çıkan maçını seçtim açıkçası. Çok böyle e, fantastik şeyler aramak istemedim Perşembe günü Dünya Kupası'nda. Costa Rica Almanya maçı var. Almanya e, Japonya ile sürpriz bir karşılaşmayla açmıştı Dünya Kupası'nı. Arkasından İspanya ile berabere kaldılar. İspanya maçındaki oyunları bence fena değildi. Daha ileride ilk maça göre daha iyi bir görüntü ortaya koydular. Costa Rica'da Japonya'ya karşı kazanarak bir sürpriz yaptı ama İspanya maçında da çok kötü dağıldılar. Ben her iki maçını da seyrettim Costa Rica'nın. Bana göre gerçekten çok zayıf bir takım Costa Rica. Almanlar son maç biraz da pozitif ve inanmış şekilde oynuyorlardı. Ben bu maçı Almanya'nın asılacağını düşünüyorum. Burada bir üç puan alıp gruptan çıkmak isteyecek zaten. Costa Rica yani İspanya gibi yedi tane atabilir mi bilmiyorum ama bence net bir galibiyete gider Almanya burada.
Burada ben kuponuma ilk yarı iki olarak koydum bu maçı. Yani Almanya'nın ilk yarıyı önde kapatmasını bekliyorum. Bir ya da iki tane gol bulur diye düşünüyorum. Costa Rica'nın Almanya gol atma ihtimalini ise bayağı bir zayıf görüyorum. Çünkü gerçekten hücumda çok görünmeyen bir takım diyebilirim Costa Rica için. Almanlar burada e, galibiyete uzanırlar ve bunu da ilk yarıdan başarırlar diye düşünüyorum. İlk yarı ikiyi de koyduğumuzda bu iddiada bir seksen bandında bir oran yapıyor. Fena bir oran değil, denenir. Hani farklı aktivitelere gitmek istemedim ama isteyenler hani burada Almanya'nın üç gol atarı da risk alınıp denenebilir daha yüksek orandan. Ben zaten üç gol atarsa ilk yarıdan bir tane atar ve yemez diye düşündüm. Bu şekilde bir değerlendirme aldım. Biliyorsunuz bu e, kuponlarımı normalde oynuyorum videonun içinde. Ama bu videoda şöyle bir ufak bir aksaklığımız var. Avrupa'da Euroleague bahisleri tam anlamıyla açılmış olmadığı için kuponumu alamayacağım. Şuradan da size göstermiş olayım. Euroleague bahisleri genelde aynı gün ya da bir gün önce akşamdan açılıyor. Şu anda Anadolu Efes Olympiakos maçının sadece maç sonu açık. Alt üst baremler açık olmadığı için ben e, bu maça giremiyorum. E, Costa Rica Almanya maçının açık bahisi ama ben gene de bu kuponu Anadolu Efes maçının e, oranları açıldıktan sonra oynayacağım. Gene size de buradan göstermek istedim. E, aklınıza bir şey gelmesin. Niye kupon öneriyor, oynamıyor bize önerdiği kuponu diye düşünmeyin diye buradan da gösterdim. Hatta Almanya'da için zaten Avrupa'da bile bir on iki oranı bayağı bir net favori Almanya burada. İlk yarı ikisi de bir otuz beş oranı var Almanya'nın. Fena bir oran değil. Zaten Avrupa'dan oynayanlar e, Anadolu Efes maçıyla bunu kombinlediklerinde muhtemelen bir yetmiş Anadolu Efes olsa bu da bir otuz beş, iki otuz bandında bir oran yapacak bunun kuponu Avrupa'da. Hatta burada bakmışken mesela Almanya'nın üç golüne de bakalım ne oran veriyormuş. iki buçuğu normali bir otuz dört. bir elli. Bayağı bir düşük açmışlar. Ben daha fazla bekliyordum Almanya'nın üç gol atarını. Yani Almanya kağıt üzerinde bayağı bir favori. Farklı bekleniyor ki bana göre de e, farkı atabilir. Bu şekilde değerlendirdim arkadaşlar. E, buradan atıyorum bir maç alıp çarşamba videomuzdaki kuponumuzdan da bir maç alıp değerlendirebilirsiniz. Hatta Almanya'nın mesela şu an düşünün. Almanya'nın e, ilk yarı ikisiyle Danimarka maçının e, en çok korner ilk yarı Danimarka kullanır bahisimiz vardı orada. Mesela ikisi bir kombin olabilir. Hatta ben böyle bir kombin yaparım. E, çarşamba videomdan Danimarka'yı alırım. Buradan da Almanya'yı alırım. Böyle farklı bir kombin mutlaka yapacağım yani bu videonun sonunda. Sizler de bu şekilde farklı kombinasyonlar deneyebilirsiniz. Bu bahislerin arasından iki üç tane farklı kupon yapıp kazanmaya çalışabilirsiniz. Hani bir yerlerde bir maç yatar en fazla. Siz diğer iki taraftan kurtarmış olursunuz. Hani çok fazla video atamıyorduk. Bu sefer böyle yapayım dedim. Peş peşe iki video atayım dedim. Hani ben de sizler için bir şeyler paylaşmak istiyorum tabii ki. Dünya Kupası'nda az maç olduğu için WhatsApp grubumuzda var. Hani ister istemez biraz daha oraya ayırıyoruz Dünya Kupası'nı ve bir de maç sabahları bahisleri belirlemek ve kupon almak daha sağlıklı oluyor. Bir gün önceden YouTube'a çektiğimiz için çok sağlıklı olmuyor. O yüzden Dünya Kupası'nda biraz daha az bahis verdim YouTube'da ama şimdi bu şekilde en azından iki gün iki kuponla telafi etmek istedim. Gene sizler de Video bırakacağınız beğenilerle daha fazla kupon istediğini istediğinizi bana göstermiş olursunuz. Eğer ki güzel bir beğeni gelirse Cuma günü de gene Euroleague'den bir maç seçeriz. Bir maçta Dünya Kupası'ndan seçeriz. Gene iki maçlık bir kupon patlatırız. Bir şansımızı hep beraber denemiş oluruz. Ee, anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Buraya kadar özellikle atlamadan izleyen dostlarımıza çok teşekkürler. Videolarımıza beğenilerle destek olan, yorumlarıyla destek olan dostlarımıza da yine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah şans yanımızda olur. Dünya Kupası'nda şu an harika bir gidişatımız var. Euroleague'de de formdayız. N B A'de de biraz biraz form tutmaya başladık. Şu an son iki haftadır aşağı yukarı her şey güzel gidiyor. İnşallah bu YouTube'da da yine sizlere de bu güzel tabloda başarılı bir şekilde tahminlerimizde kazanç sağlatmayı başarırız. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Tekrar dediğim gibi güzel beğeniler bırakın. Cuma günü bir tane daha kupon yapalım. Onu da erkenden videomuzu YouTube'a yükleyelim. Sizlerle paylaşalım diyorum. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.